Ted Bundy dünyanın ilk seri katilidir. Başka bir ifadeyle ilk seri katil tanımı onunla doğmuştur. Sadece seri katil olarak bilinmez, aynı zamanda tecavüzcü olarak da bilinir. 24 Kasım 1946 tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Vermont eyaletinin Burlington şehrinde doğmuştur. Bundy'nin çocukluğu sorunlu geçmiştir. Babası onu ve annesini terk etmiştir. İlerleyen yıllarda annesi de ortadan kaybolmuştur. İlkokul ve lise yıllarında içine kapanık biriydi. İnsanlarla iletişim kurmakta güçlük çekiyor, buna rağmen derslerindeki başarısı göz önüne alındığında sınıfın hatta okulun hep en iyileri arasında yer alıyordu. Bundy liseyi dereceyle bitirip Utah Üniversitesi Hukuk Fakültesinden davet mektubu aldı ve bunu kabul etti. Bütün çevresi onun çok iyi bir avukat olacağına inanıyordu. Ancak Bundy'nin hayatı çok farklı ilerledi. Bundy 1974'ten 1978'e dek Utah'tan Colorado'ya, Washington'dan Florida'ya 7'den fazla cinayet işledi. Üniversite döneminde 120'den fazla kadını öldürüp tecavüz ederken şiddette sınır tanımadı. Bu 120 cinayetin sadece 36'sının Bundy tarafından işlendiği ispat edilebildi. Bundy cinayetleri işlerken çeşitli aletler kullanırdı. Bunlar levye, buz kıracağı, kelepçe ve metal boruydu. Kurbanlarını çekiciliğiyle savunmasız bırakırdı. Kimse onun bu tür işler yaptığını düşünemezdi. Bunun nedeni sempatik çalışkan bir üniversite öğrencisi olmasıydı. Kurbanlarının birçoğunu koltuk değneği numarasıyla kandırmıştır. Bundy ayağını incitmiş gibi yaparak koltuk değneklerinin yardımıyla kitaplarını arabasına taşırken onu gören kızlardan yardım isterdi. Yardım için yanaşan kızları etkisiz hale getirirdi. Bundy etkisiz hale getirdiği kurbanını tenha bir yere götürür ve öldürürdü. Bundy'ye göre kızlar yalancıydı. Erkekleri kullanırlardı. Çünkü annesi bile onu terk etmişti. Bundy bu yüzden hepsinden intikam almak istiyordu. Utah'ta 8 Kasım 1974 tarihinde Murray'deki bir alışveriş merkezinden çıkan Carol'a polis kılığında yaklaşan Bundy, arabasının zorlandığını ve bir şeylerin kayıp olup olmadığına bakması gerektiğini söyledi. Carol arabasını kontrol etti ve bir sorun olmadığını söyledi. Fakat sözde polis olan Bundy, karakola gelip rapor çıkarmasında yardımcı olması gerektiğini söyledi. Carol, Bundy'nin arabasına bindi. Fakat hemen sonra bir kuşkuya kapılarak kendini arabadan attı. Polise giderek Bundy'nin ve arabasının işgalini verdi.
16 Ağustos 1975'te arabası bulundu ve Bundy yakalandı. Carol, Bundy'yi teşhis etmekte zorlanmadı ve 1 Mart 1976'da Carol'ı kaçırmaktan suçlu bulunan Bundy 15 yıl hapis cezası aldı. Dedektifler seri cinayetler hakkında Bundy'den kuşkulanıyorlardı. Fakat ortada bir delil yoktu. 7 Haziran 1977'de cinayet davası için Colorado'ya nakledildi. Hukuk bölümü okuduğu için kendi avukatlığını kendisi yapmak istedi ve böylelikle davaya çıktı. Dava arasında kütüphaneyi görmesine izin verildiği zaman ikinci katın penceresinden atlayarak kaçtı. Bu düşüş Bundy'nin iki ayak bileğine de zarar verdi. Bu yüzden fazla uzaklaşamadı ve bir hafta sonra yakalandı. Hapiste duruşmayı beklerken bulduğu bir demir testeresiyle hücresine büyük bir delik açarak 30 Ekim 1977'de tekrardan kaçmayı başardı. Bir araba çalarak yola koyuldu. Kaçtığı gece hapishane ziyaretleri sırasında arkadaşlarından aldığı 500 dolarla Chicago'ya tek gidişlik bilet aldı. Daha sonra bulduğu bir trenle Michigan'a gitti ve burada bir araba çaldı. Arabayı Atlanta'da terk ederek Florida'ya giden bir otobüse bindi. Ocak 1978'de uyuyan iki kadını sopayla döverek öldürdü. İki kızı da ciddi biçimde yaraladı. 9 Şubat 1978'de Lake City, Florida'ya gitti. 12 yaşındaki Kimberly'yi kaçırarak öldürdü. Kimberly onun son kurbanı oldu. 15 Şubat'ta Florida'ya giderken polis tarafından arabası durduruldu. Kullandığı arabanın çalıntı olduğu anlaşıldı ve Bundy tutuklandı. Kısa sürede kim olduğu anlaşılarak Miami'ye gönderildi. Temyiz süreci yaklaşık 10 yıl sürdü. Bu sürede tüm bu yaşananlara rağmen bazıları için Bundy bir kahramandı. Hayranlarından binlerce mektup aldı. Birçoğu evlenme teklifi içeriyordu. Florida Eyalet Hapishanesi yetkilileri Bundy'nin idamını infaz etmek konusunda çok kararlıydı ve bunu başardılar. Onlarca kadını ölümle kucaklaşmaya kandıran o parlak gülümseme 24 Ocak 1989 tarihinde elektrikli sandalyede son buldu. Bundy ölüme giden yolda faili meçhul bazı cinayetlerin kendisi tarafından işlendiğini itiraf etti ve pişman olduğunu söyledi. Cesedi yakıldı ve külleri vasiyeti uyarınca Washington'da açıklanmayan bir yerde dağıtıldı.